otuz Aralık iki bin on beş Diyarbakır At Yarışları programı ile ilgili olarak Emekli Tahminci karşınızdayım arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Haftanın birinci ayına geçtiğimizde üç, dört, iki, beş, bir öncelik, altı, yedi, sekiz sürpriz aranlar için. İkinci ayak üç, beş, dört, yedi, bir, iki sürpriz aranlar altı ve on iki numaralar değerlendirebilir. Üçüncü ayakta iki, üç, yedi öncelik, bir, beş daha sonra. Dördüncü ayakta iki numara tekrar bir rakip olarak öncelikle üç, beş, altı daha sürprizde bir, dört. Beşinci ayakta iki numara tek diyor. Rakip arayanlar beş ve dört numaralar değerlendirebilir. Son ayakta arkadaşlar iki numara tek olabilir. Rakip oranlar dört, beş ve bir numaralar değerlendirebilir arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Öncelikle videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bir tahmindir. Sizler de kendi tutmuş olduğunuz tahminleri yollarsanız memnun olurum.